Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Isparta Spor, ligin üçüncü haftasında Denizli Spor'u konuk edecek. on Eylül Pazar günü Isparta Atatürk Stadyumunda oynanacak karşılaşmanın başlama düdüğü ise saat on dokuzda çalacak. Karşılaşmayı Gaziantep bölgesinden hakem Erdem Karataş yönetecek. Teknik direktör Hakan Karacı yönetiminde hazırlıklarını sürdüren Isparta Spor bu maça mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak. Grupta üç puan olan Yeşil Pembeli ekip Denizlispor maçından galibiyetle ayrılarak hanesine bir üç puan daha yazdırmayı hedefliyor. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta hafta sonu oynanacak karşılaşmalarsa şöyle: Etimesgut Belediyespor Soma Spor, Karaman Futbol Kulübü Sarıyer, Uşak Spor İskenderun Spor, Belediye Derince Spor Aksaray Belediye Spor, Arnavutköy Belediye Gençlik ve Spor Menemen Futbol Kulübü, Isparta Spor Denizli Spor, Amed Sportif Faaliyetler Düzce Spor, yirmi dört Erzincan Spor Iğdır Futbol Kulübü, Fethiye Spor Kastamonu Spor.